Selamlar arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Eğer ilk defa kanalıma rastlıyorsanız beni desteklemek için abone olup like atarsanız çok sevinirim. Videomuza geçelim. Jennie'nin eski sevgilisi olan Kai ile birlikte konserde dans ettiği iddia edildi. Nedeni ise Jennie'nin önceden Kai'nin yaptığı dansı yapması ve danslar aşırı benzetildi. Yüzü görünmeyen Jennie'nin yanındaki kişinin Kai olduğu düşünüldü. Öncelikle Kai ve Jennie'nin benzettikleri dansına bakalım. Yani gerçekten dansları benziyor. Hatta baştaki videodaki kızı bir an Jennie sandım. Sonra yakından bakınca Jennie olmadığını anladım. Fakat Jennie'nin kendi şarkısıyla sergilemiş olduğu performanstaki arka dansçı Kai'ye çok benzetildi. Sizce o adam Kai mi? Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Sonraki videolarımdan haberdar olmak için de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, bay bay.